Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte bir tane karakter yapacağız. Başlayalım. Şimdi Ales geldi. Şunun bir şeyini değiştirek. Tamam. Steve gibi oldu. İlk olarak tabanlar. Ben hep bunu seçiyorum. Şimdi bunu seçeceğim ve bu. Evet. Saçlardan ne seçsem acaba? Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Birazcık hastayım, o yüzden sesim değişik. Şu güzel olur mu ki ya? Yok be. Ha bu? Zaten bunu hep seçiyordum ama bu olmasın şimdi. İlk şunu kullanak da. Ha, bu olur gibi. O zaman buradan çıkalım. Gözler. Evet. Hı? Bak bu güzel olur gibi ha. Tamam. Bu. Bunu da yaptık. Tamam. Ağızlar. Ağızlardan hep seçtiğim gibi bu. Sakalları da yapmayalım. O zaman geçelim buraya. Şimdi tarz. Üstlerden bu güzel değil. Bunu zaten önceki bölümlerde hep seçiyorum bunu. Bu nasıl? Bak kaslı gösteriyor. Bu. Al dedim. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Aa, ben onun şeyi varmış. Benden sakın mı ya? Yok. Arkadaşlar o zaman biz şunu takalım buradan, çok da uzatmayın. Altımızda zaten ne seçeceğimi biliyorsunuz herhalde. Ayakkabılar zaten bok götürüyor. Gri gri ne ya lan öyle. Keşke şunu takabilsem. Üf. Mükemmel. Arkadaşlar şimdi bu ne? Yok be. Bu ne be? Buradan yok diyelim. Bundan olmasın bir şey. Şimdi geldik şapkalar. Hmm. At kafası. Hepsi de paradır olmuyor. Benim sıfır param var.
Buradan alamayacağız herhalde. Evet. Eldivenlere geldik. Bu olur ya. Ayakkabılar, evet. Ayakkabıları değiştirmem şarttı zaten. Bu olur. Diğerlerine bakalım bir. Nasıl? Bu kötü. Bu kız ayakkabısı. Bu da. Bu da kötü. Bunun bu ayakkabı hadi idare eder ama yine de kötü. En iyisi beyazlı. Oo, çok güzel bu. Tamam. Ayakkabılardan beyaz. Yüz eşyaları. Ne seçsem? Üf. Yok lan. Ben korsanı. Ago bak. Yok. Olmaz o da. Yüz eşyalarının bir tanesi. Bak Creeper'lı var. Ama bu ne oğlum? Kulağı yok zaten adamın. Daha neresine takacak bunu? Götüne giyebilir belki. Ha, göt dedim, göt çıktı. Buradan da bir şey yok. Oğlum ne oldu la bu? Her şey paralı zamlanmış. Tamam. Şimdi şunlar neymiş? Hmm. Hmm. Bir girek şuraya bir. Değil mi? <laughs> Daha alındı. Oo bak. Alındı da neler olmuş lan. Arkadaşlar şunlara bakın. Hangisini takacağımı biliyorum. Ama bu değil. Bunu herkes zaten takıyor abi. Bu. Aga be. Evet. Karakterim böyle oldu arkadaşlar. Yani şöyle oldu. Böyle üç tane karakterim var. Bunları diğer videolarda belki sizlerle beraber yapabiliriz. O zaman bay bay.